Selamlar güzel arkadaşım. TYT nasıl yapılır kampımızda sıra geldi 2024 TYT matematik sorularında 25. sorumuza. Toplama yoluyla, çarpma yoluyla sayma ya da permütasyon kombinasyon. Ya bunları çok karıştırıyorum diyorsan işte ÖSYM'nin çıkmış sorusuna yatıracağız masaya. Rehberlik eden sorularla adeta sana konuyu tekrar ettireceğim. Ve tam da öyle güzel sorular vereceğim ki ya bu sorularda bunu mu yapıyorduk, bunu mu yapıyorduk? Tüm ayrıntıları anlatacağım soru tarzı olacak. Elimizde kalem, önümüzde kitabımız. Gönder gelsin dedim hocam. 25. soruda varacağımız ÖSYM sorusu burada. Oraya varana kadar çözeceğimiz soru sayısı 6 beraber. Sonrasında ÖSYM sorusu videonun yorum kısmına link atacağım. Oradaki linkten benden de dinleyebilirsin. Şimdi varmak istediğimiz noktaya önce seni bir adım adım yaklaştıralım. Hem konuyu da bir tekrar ettirelim. Sorumuz şu. Remzi'nin 10 adet takım elbisesi var. Remzi cumartesi pazar günleri yapılacak iki toplantıya farklı takım elbiselerle kaç farklı şekilde katılır? Ya hocam çok kolay bu soru. Cumartesi var, pazar var. Toplam kaç tane takım elbisesi var? 10 tane. Cumartesi günü bu 10 taneden birini giyebilir. Doğru mudur? Çarpı. Pazar gününe gittiğinde o 10 tane takım elbisesinden, ki burada 10 tane vardı. Biri gidince geriye kaç tane kaldı? 9 tanesi. O 10 tane yok artık, 9 tane kaldı. 9'unu girebilir. O zaman diyorum ki çarpma yoluyla sayma. Bu arada olay devam ettiği için araya toplama koymuyoruz. Hani toplamayla çarpma yoluyla sayma arasındaki farklardan en büyüklerinden biri budur. 10 ile 9'u çarptım, cevap nedir? 90. Tamam, bunu kabul ediyorum. Bu kolay bir soru başlangıcı. Ama önce senin çarpma yoluyla saymanın mantığını bir hatırlaman lazım. Şimdi bak olay nereye gidiyor. 2 ve 3 numaralı soruyu ard arda sorduğumuzda birçok kişiyi sazanlıyoruz. İkisini birden bence çözmeye çalış önce. Çözmeye çalıştıysan şimdi gel bir de benden dinle. Cevapları karşılaştıralım. 20 kişilik bir sınıfta her öğrenci diğer öğrencilere birer hediye vermiştir. Buna göre toplam kaç hediye verilmiştir? Çok basit düşünmeni istiyorum. Burada bir öğrenci var. Burada bir öğrenci var. Nokta nokta nokta. Burada bir öğrenci var. Toplam burada kaç tane öğrenci var? Hocam 20 tane öğrenci var. Şimdi sana soruyorum. Bu öğrenci her bir öğrenciye hediye alacağı için toplam kaç tane hediye almak zorunda? 19 tane. Hocam soru onu mu söylüyor? Her öğrenci diğer öğrencilere birer hediye verdi. Yani tamam 19 tane hediye alacak. Kendi hariç 20 öğrenci var. Geriye kaldı 19 tane öğrenci. Peki bu öğrenci kaç tane hediye almak zorunda? Kendi hariç herkese birer hediye aldı, 19 tane. Nokta nokta. Bu da 19 tane almak zorunda. Biz toplam verilen hediyeyi merak ediyoruz. Aralarında ne işlemi var? Toplama işlemi var. O halde burası nedir hocam? 20 çarpı 19. 20 çarpı 19'dan cevabın ne geldi? 0, 380. Doğru cevap nerede? E seçeneği. E seçeneğinde ya. E seçeneğinde. Vurdum cevabı E seçeneğine. Bunu anladın. Hocam bu zaten çok da zorlamıyordu. Peki herkesin takıldığı nokta tokalaşma sorularında mantık ne?
10 kişinin katıldığı bir toplantıda herkes birbiriyle, bak yukarıda bu arada toplama yoluyla saymayı ne yaptık? Kolaylaştırdık, araya çarpma attık. 10 kişinin katıldığı bir toplantıda herkes birbiriyle bir kez tokalaşmıştır. Buna göre toplam kaç tokalaşma olmuştur? Yine mantığını anlatacağım sana bu işin. Yine 10 tane adamımız var. Çöp adamımız var, tamam mı? Tabii biz bu kadar çizmiyoruz. Şu kadar çizmemiz yeterli bizim için. Bu arkadaş, şu arkadaş kaç kişiyle tokalaşmak zorunda? 9 kişiyle tokalaşmak zorunda hocam. Bu arkadaş kaç kişiyle tokalaşmak zorunda? 9. Bu arkadaş kaç kişiyle tokalaşmak zorunda? 9. Aa hocam sorunun cevabı geliyor galiba. 10 kişi var burada. Her biri 9 kişi tokalaşacak. Süpersin. Cevabım nedir o halde? 90. Müthişsin. Harikasın. Sazanlandın. İşte bu sorunun en büyük numarası bu. Bu soruyu böyle çözersen gider. Ama hocam mantık doğru değil mi? Doğru. 9 kez tokalaşacaklar. Toplam 10 tokalaşma olacak ama bir numara var. Hediye olaylarında herkes farklı farklı hediyeler alıyordu. Bu adam bununla tokalaşınca bununla tokalaşmış sayılmıyor mu? Sayılıyor. O zaman artık bu bununla tokalaşmasına gerek yok. Ha, aslında ben her olayı mesela bu tokalaşmayla bu tokalaşmayı saydığım için iki kez saymış oldum. Yani çarpı iki kez saymış olduk buradaki tokalaşma sayısını. Senin benle tokalaşmam benim seninle tokalaşmam anlamına geliyor. Ama biz onu senin benle tokalaşmana ayrı bir bir verdik. Benim seninle tokalaşmama ayrı bir bir verdik. Ha, bölü 2. Ay bir dakika. 9 çarpı 10. Her birini iki kez saydığım için bölü 2. Sadeleştirdim. Cevap ne geldi? 45. Doğru cevap B seçeneği. Ha bunu şöyle de çözebilirsin. 10 kişi var. Pardon. 10 insan var evet. Tokalaşma 2 kişi arasında yapılır. Onun ikili kombinasyonu 10 çarpı 9 bölü 2. O da sana kaçı verecektir? 45'i verecektir. Şimdi aradaki bu farkı ayrımı anlayınca hadi gel bakalım. Adım adım ÖSYM sorusuna artık gidebiliriz. Zaten buraya kadar yaklaştık. İşte bizim bu kitabın güzel yanı bu zaten. Adım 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 seni ÖSYM sorusuna hatta sonrasına götürüyor. 16 takımın katıldığı bir basketbol turnuvasında her takım turnuvaya katılan diğer takımlarla birer kez karşılaşmıştır. Buna göre turnuvada toplam kaç maç olmuştur? Abicim soruyorum sana. Ha ben senle ha ben sen benimle tokalaşmışsın mantığını anladın mı az önce? Anladın. Ha ben seninle maç yapmışım ha ben sen benimle maç yapmışsın. Satranç oynadığımızı düşünelim. Aynı anlama gelmez mi tokalaşma sorusuyla? Bak oradaki mantığı yakalaman önemli. Basket de öyle bir şey. 16 takım var. Hocam bunların burada toplam yaptığı maç sayısı 16'nın ikilisi kadardır. Bu da ne demektir? 16 çarpı 15 bölü 2'dir. Sadeleştirdim 8. 5 kere 8 40. Elde var 4. 120. Hadi geçmiş olsun. Doğru cevabımız nedir? B seçeneğidir. Anladın mı buradaki mantığı? Toplam maç sayısı nasıl bulunuyormuş?
16'nın ikilisiyle. Ama ezbere değil. Yukarıdaki mantığı hatırla. Bu zaten uzun yolu. Bu da kısa yoluydu. Şimdi gel bakalım. Giderek sınav sorusuna doğru gidiyoruz ya. Mükemmel değil mi ya? Bir tenis turnuvasına katılan 15 tenisçiden her biri turnuvaya katılan diğer tenisçilerle birer kez karşılaşıyor. Bir dakika, toplam maç sayısını bana söyleyebilir misin? Hocam 15 tenisçi var. Her biri birbiriyle karşılaşacak. Yani iki tenisçinin karşılaşması bir kabul edilecek. 15'i ikişer ikişer gruplandıracağım. Kombinasyon. 15'in ikilisi 15 çarpı 14 bölü 2 çarptım şuradan 7. 5 kere 7 35. 105 tane ne olacak? Maç. Toplam maç adedi kaç? 105. Buraya kadar çözdüm. Her bir karşılaşma için 3 hakem görevlendiriliyor. Bu turnuvada tüm hakemler eşit sayıda ve 9 karşılaşmada görev yapıyor. Bir dakika, bana şunu söyle. Her turnuvada kaç hakem görevlendiriliyor? 3. Hocam 105 tane maç var. Her maçta 3 hakem görevlendiriliyor. Toplam hakem sayısı kaç tane olmalı? 3 kere 5 15'in 5'i. Elimde var 1. Burada 1. 315 tane ne var aslında benim elimde? Hakem sayısı demeyelim de. 315 adet görev var benim elimde. Bu görevleri dağıtmak zorundayım insanlara. Tüm hakemler eşit sayıda ve 9 karşılaşmada görev alıyor. Toplam görev sayısı 315. Ben bunu 9'a bölersem ne yapacağım? Turnuvada görev alan hakem sayısını bulabilirim. Değil mi? Herkes çünkü 9'ar tane görev almış. O halde geliyor. 3 kere 9 27. Çıkarttım burada 45. 5 kere 9 45. Çıkarttım burada 0. O halde doğru cevabım ne olacaktır? Turnuvada görev alan hakem sayısı 35 İzmir plaka. Vurdum cevabı C seçeneğine. Hadi geçmiş olsun. ÖSYM sorusu bundan daha kolay. Ha, ama bir adım daha gidelim. Bir adım daha yaklaşalım soruya. 18 takımın katıldığı bir futbol liginde her takım ligdeki diğer takımlarla birer kez maç yapmıştır. Kes buradan, dur burada. Hocam 18 takım ikişer ikişer gruplandır. 18'in ikilisi tane burada turnuvada ne yapılır? Maç yapılır. Artık mevzuyu biliyorsun. 7 kere 9 63. Elde var 6. Ay ben niye konuşamıyorum? 63 bir dakika. Durdu kafam yalnız. Buradan ne geldi? 9, 6 ekledim 153 tane ne yapılacak? Maç yapılacak. Bir dakika, işlem hatamız olmasın. 7 kere 9 63. Elde var 6. 9 kere 9 6 daha 153 maç. Tamam, burada hemfikiriz. Toplam 51 hakemin görevlendirildiği bu ligde her maç için 4 hakem görevlendirilmiştir. Bir dakika. 153 tane maç var. 4 hakem görev yapacak her maçta. Kaç tane görev çıkıyor onu bulalım. 4 kere 3 12'nin ikisi elimde var 1. 4 kere 5 20. 21'in 1'i elde var. 4 kere 3 12 elde var 1. 4 kere 5 20 21'in 1'i elde var 2. 4 612 çarpmasan da olurdu. Ama ben yine de mantığını görebilmen için yapıyorum. 612 tane görev var.
Bu ligde tüm hakemler eşit sayıda maçta görev alıyorlar. 51 hakem vardı. O halde 612'yi neye böleceğim? 51'e böleceğim. Her hakimin aldığı toplam görev sayısını bulacağız beraber. Şurada kaç defa var? Bir defa var. Şuraya 1 yazdım. Şuraya kaç yazdım? 5 yazdım. Şunları çıkarttım birbirinden. Şurada 0, burada 1, burada 2 kaldı. 2 ile çarptım ne yaptı? 102 yaptı. Çıkarttım 0. Toplamda alacakları, her bir tane hakimin alacakları görev sayısı kaçtır? 12'dir. Geldim seçeneklere baktım, C seçeneği. Adım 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 seni soruya taşıdım. Şimdi yapman gereken şey çok kolay. Gireceksin TYT 2024. 25. sorunun tabiri caizse içinden geçeceksin. Ve yorumlara inip yazacaksın. Artı bir net cepte.